Bu videoda EA FC 24'e gelen bütün yeni skill'ler var. Flair Rainbow, Ball Catch, Calf Rainbow ve daha fazlası. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zile basmayı kesinlikle unutmayın. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek %100 güvenilir ve en hızlı şekilde Footcoin'lerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu da kullanarak %5 indirim kazanacaksınız. Bu videodaki ilk beceri hareketimiz Flair Nutmeg. Nutmeg'i aslında FIFA 21'den biliyorsunuz zaten. Bu seneki hali daha geliştirilmiş şekilde geldi. Ceza sahasının içine topu bir anda yana atarak rakiplerinize karşı avantaj sağlayabilirsiniz. Olduğunuz yerde yapabildiğiniz gibi yürürken de bu hareketi uygulayabiliyorsunuz. Aynı şekilde sırtınız kaleye dönükken ve arkanızda rakip varken bu hareketi uygulamanız size çok avantaj sağlayacak. Bu hareketi yapmak için PlayStation'da L1 R1 tuşuna basılı tutarken sağ analoğu gitmek istediğiniz yöne doğru ittirebilirsiniz. Xbox için de LB ve RB tuşlarına basılı tutarken sağ analoğu gitmek istediğiniz yöne doğru ittirin. Bu senenin yeni gelen en şık beceri hareketlerinden Flair Rainbow. Bu hareketi yaparken oyuncu önce topu kaldırıyor, sonra ayağıyla topu yere vurarak rakibin üstünden geçiriyor. Genellikle üzerinize hareketli bir şekilde gelen rakibin üstünden topu geçirerek çok güzel ve şık goller atabilirsiniz. Bu hareketi dururken yapabildiğiniz gibi yürürken de yapmanız mümkün. Fakat yürürken bu hareketi yaparken topun kontrolü birazcık kaybolabiliyor. Bu hareketi yapabilmek için PlayStation'da L1 tuşuna basılı tutarken sağ analoğu geri ve ileri ittirin. Aynı şekilde Xbox'ta da LB tuşuna basılı tutarken sağ analoğu geri ve ileri doğru ittirin. Listedeki üçüncü hareketin ismi Ball Roll Drag. Bu beceri hareketi topu içeri hızlı döndürmek istediğiniz zaman kullanılabilir. Özellikle Berba Spin veya Three Touch Turn kullanıyorsanız bu hareketi de seveceğinize eminim. Hareketin de isminden anlayacağınız üzere ilk başta ball roll'la başlayıp sonrasında da hareketi bitirmek istediğiniz yöne doğru topu çekiyor. Kanattan içeri doğru giderken topu içeri çekmek için kullanabilirsiniz. Bu beceri hareketini yapmak için PlayStation'da L1 tuşuna basılı tutarken sağ analoğu önce yukarı ve daha sonrasında sol veya sağa doğru yaparak hareketi bitirebilirsiniz. Xbox için de LB tuşuna basılı tutarken sağ analoğu önce yukarı, sonrasında dönmek istediğiniz yöne doğru ittirin. Drag back turn ya da diğer adıyla Depay turn. Bu hareket her ne kadar basitmiş gibi dursa da doğru zamanda kullanıldığında çok büyük etki yaratabilir. Rakibinizin pozisyonuna göre topu bir anda arkasına atabilirsiniz. Aynı şekilde ceza sahası içinde bu hareketi uygularsanız bir anda kaleciyle karşı karşıya kalabilirsiniz. PlayStation'da L2 tuşuna basılı tutarken sağ analoğu geriye doğru ittiriyorsunuz. Xbox'ta yine aynı şekilde LT'ye basılı tutarken sağ analoğu geriye ittiriyorsunuz.
EA FC 24 ile beraber oyuna yeni özellikler eklendi. Bunlardan bir tanesi de oyun stilleri. Her kartın kendine özgü oyun stilleri olmasının yanı sıra bazı oyuncularda oyun stili artı özelliği de mevcut. Şu andan itibaren size göstereceğim bütün hareketleri sadece oyun stili artı top cambazı olan kartlar yapabiliyor. Ekranda bu kartların hangileri olduğunu görebilirsiniz. Bu oyuncular dışında her ne kadar 5 beceri hareketi olan oyuncular olsa da bu hareketleri yapamayacaklar. Bu sene oyunda skill yapmayı sevenler için bu beceri hareketleri inanılmaz. Her ne kadar her zaman kullanılmayacak hareketler olsalar da arkadaş ortamında kendi aranızda oynarken inanılmaz havalı duracaksınız. Bu harekette oyuncu ilk başta topu kaldırıp bacağının arasına sıkıştırıyor. Devamında ise topu kaldırıp önüne alarak çok şık bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu hareketi PlayStation'da yapmak için L2 tuşuna basılı tutarken kare ve X aynı anda basın. Aynı şekilde Xbox'ta oynarken de LT tuşuna basılı tutarken X ve A tuşuna aynı anda basın. Top cambazı listesinde ikinci hareketin ismi Calf Rainbow. Bu hareket bir önceki hareketin başlangıcıyla aynı fakat dönerek önüne almak yerine akrepvari bir hareketle çok klas bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu hareketi yapmak için olduğunuz yerde dururken PlayStation'a L2 tuşuna basılı tutarken sol analoğu yukarı doğru ittirin ve sağ analoğun ortasına bir defa basın. Xbox'a da LT tuşuna basılı tutarken sol analoğu yukarı doğru ittirip sağ analoğu da bir defa tıklatın. Listedeki bir sonraki hareketin ismi Quick Skills. Bu hareketten çok bir verim beklememek lazım. Daha çok sambacı takılanlar için ya da karşıdaki rakibi birazcık sinirlendirmek isteyenler için yapılmış bir hareket bu. Olduğunuz yerde dururken PlayStation'da L2 ve R2 tuşuna basılı tutabilirsiniz. Xbox'ta da LT ve RT tuşlarına basılı tutarak bu hareketi uygulayabilirsiniz. Listede sonlara doğru gelirken sıradaki hareketin ismi One Foot Spin. Bu hareket oyunda zaten daha önce var olan Sombrero hareketine çok benziyor. Fakat ben bu hareketi yaparken iki tane farklı varyasyonun olduğunu fark ettim. Bu da herhalde benim tuş kombinasyonlarına farklı zamanlamalarda basmamdan dolayı kaynaklandı. Bu hareketi uygulamak için PlayStation'da sağ analoğun ortasına basılı tutarken sol analoğu yukarı doğru ittirin. Aynı şekilde de Xbox'ta da sağ analoğun ortasına basılı tutarken sol analoğu yukarı doğru ittiriyorsunuz. Top cambazı listesinde bir sonraki beceri hareketi double heel Flick. Ben bu hareketin diğer top cambazı listesindeki hareketlere göre maç içinde daha etkili olacağını düşünüyorum. Adından da anlaşılacağı üzere topu bir defa kaldırdıktan sonra ikinci kez önüne çok güzel bir şekilde alıyor. Bu hareketi PlayStation'da yapmak için L2 ve sağ analoğun ortasına basılı tutarken sol analoğu sol çapraz veya sağ çapraza doğru ittirin. Aynı şekilde Xbox'a da LT ve sağ analoğun ortasına basılı tutarken sol analoğu sol çapraza veya sağ çapraza ittirin.
Bu videodaki son beceri hareketinin ismi Drag Back Sombrero. Bu beceri hareketinin güzel yanı hareket halindeyken yapabiliyor olmanız. Bu hareketi yapmak için PlayStation'da L2 ve sağ analoğun ortasına basılı tutarken sol analoğu sola veya sağa doğru ittirerek bitirmek istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Aynı şekilde de Xbox'ta LT ve sağ analoğun ortasına basılı tutarken sol analoğu sola veya sağa doğru ittirebilirsiniz. Normal sombrero yapmak için yürürken de gittiğiniz yönün tam tersi doğru ittirirseniz sombrero'yu uygulayabilirsiniz. EA FC 24'te yeni gelen bütün beceri hareketlerini bu videoda size gösterdim. İçlerinde sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zile basarak videoları en güncel şekilde takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.